ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Hanımıma mesajla boş ol yazıp gönderdim ama mesaj gitmemiş. Nikahımızın durumu nedir? Arkadaşlar, talak mevzuları insanların hem bilmediği artı yanlış bilgi kanaat sahibi olduğu ve kolay ağızlarına aldıkları şeyler. Çok tehlikeli, çok kötü, çok zararlı, çok aleyhe dönen mevzular bunlar. Daha önce İslam'a göre boşanmak nasıl olur diye bir ders yapmıştık. O dersin mutlaka dinlenilmesi, oradaki mevzuların bilinmesi icap eder. Mutlaka, mutlaka o dersteki mevzuların bilinmesi icap eder. Ders sizin için pratik bir şey, kolay önünüzde. Onu dinlemenizi tavsiye ederim. Bir erkek boşanmakla alakalı bir söz ağzına kesinlikle almaz. Boşanmanın vakti, zamanı, saati, usulü vardır. İnsan, bir erkek hanımını kafasına estiği zaman boşayamaz, öyle olmaz. Caiz değildir, helal değildir, uygun değildir. Vakti zamanı vardır, her zaman boşayamaz insan hanımını, her şekilde boşayamaz. Bir erkek, bir hanım evlendiği zaman arada 3 bağ oluşur. Nikah kıyıldığı zaman arada 3 bağ oluşur. Erkek hanımını bir kere boşadığı zaman bu 3 bağdan bir bağ kopar. Tabi bu boşanmanın şekline göre değişir. Bir kere boşadığı zaman 3 bağdan bir bağ kopar. Duruma göre yeniden nikah kıyarlar isterlerse 2 bağ ile devam ederler. Erkek hanımını bir kere daha boşadığı zaman yine isterler ise duruma göre yeniden nikah kıyarlar, bir bağla devam ederler. Erkek hanımını üçüncü kez boşadığı zaman artık bu hanım bu erkek için nikaha mahal değildir. Yani bu erkek ile bu hanımın evlenmesi caiz değildir. Bu artık bu hanım bu erkek için evlenilebilecek bir hanım değildir. Yani şöyle düşünün, affedersiniz. Bir insan annesiyle evlenmeye çalışsa, bir hoca efendinin yanına gitse, bu hoca efendiye nikah kıymak isteseler, hoca efendi de onun annesi olduğunu bilmese, nikah kıysa, bu nikah geçerli olmaz. Niye? Çünkü o hanım o erkeğin evlenebileceği bir hanım değildir. Kardeşini alsa gitse, hoca efendi bilmese, nikah kıysa, nikah geçerli olmaz. Görünüşte bir nikah vardır ama hakikatte nikah yoktur. Niye? Çünkü o hanım o erkek için nikaha mahal değildir. Evlenebileceği bir hanım değildir. Aynı şekilde işte böyle 3 kere boşanmak mevzusu olduğu zaman bu hanım o erkek için artık evlenebilecek bir hanım değildir. Bak bir sürü iş var. Evlenecek, bir daha tekrar nikah kıyacaklar, boşayacak, bir daha nikah kıyacaklar. Tabi onda bir sürü teferruatı var. Boşayacak, bir daha nikah kıyacaklar. O bir sürü şey. Ama insanlar cehaletten, umursamamazlıktan, önemsememezlikten böyle pataküte ortalığı dağıtıyorlar. Ondan sonra hocam ne yapacağız diyorlar. Şimdi buradaki mevzuda hanımıma mesajla boş ol yazıp gönderdim. Anladınız burayı. Ama mesaj gitmemiş. Nikahımızın durumu nedir? Arkadaşlar, bu hususta ciddiyet ve şaka müsavidir.
Senin yani bu işi şaka ile bile yapmış olman bir şey ifade etmez. Buradaki mevzuda hanımı yanında değilse, hanımı yanındaysa yazmasının bir manası yok çünkü yanında zaten. Söyle, niye yazıyorsun? Ama hanımı yanında değilse, hani burada yazmış, göndermiş, gitmemiş, gidip gitmesine bakılmaz, yazdığı anda talak vaki olur. Göndermese bile, hani gönderdim gitmedi diyor ya arkadaş, mesela gönderdim gitmedi diyor ya, gidip gitmemesine gerek yok, göndermeye de gerek yok. Yazdığı anda, eğer hanımı yanındaysa o sırada, yazdığı anda talak vaki olur. Yazdığı sözün durumu neyse ona göre talak vaki olur. Yazdığı sözdeki talak, o sözü telaffuz etseydi ne hüküm doğuracak ise yazması da aynı şekildedir, aynı hükmü doğurur. Bu mevzular ciddi öğrenilsin ve titiz davranılsın. Erkek arkadaşlar gerçekten gerekmedikçe, gerektiği zamanda da iyice inceleyip, sık dokuyup, düşünüp, öğrenip hareket etmedikçe bu boşanmak sözü ağza alınmayacak. Hatta ne çıktı şimdi? Yazıya bile ne olmayacak? Geçirilmeyecek. Böyle bir şey yok.